6 Şubat 2023'te Kahramanmaraş merkezli yaşanan ve asrın felaketi olarak anılan deprem felaketinin 3. yıl dönümünde Bursa'nın Osmangazi ilçesinde duygusal bir anma programı düzenlendi. Osmangazi Meydanı'nda Osmangazi Belediyesi, Osmangazi Kent Konseyi ve Bursa İl Dernekleri Federasyonu işbirliğiyle gerçekleştirilen programda depremin meydana geldiği saat 4.17'de sirenler çaldı. Ardından saygı duruşunda bulunuldu. Depremde hayatını kaybeden 53.537 vatandaş rahmet ve saygıyla anıldı.
Acılarımız hala taze. Bu sadece sözcüklerden ibaret değil. Bu bir hissediş biçimi. Bu acımızı hissederek buraya gelen tüm konuklara, tüm dostlara, tüm görevlilere Osmangazi Belediyesi olarak minnetlerimizi sunuyorum. Arama kurtarma ekiplerimiz 24 saat teyakkuzda ve her an depreme hazır olacak kadar çalışma içerisindeler. En büyük çabalarımızdan bir tanesi de her mahallemize bir konteyner, içi donanımlı olan konteyner yerleştirmek. En kısa sürede de bunu yapacağız.
Osmangazi Belediyesi ayrıca 6 Şubat depreminin 3. yıl dönümünde medya buluşmaları programını düzenledi. Programda afet dönemlerinde doğru ve güvenilir haberciliğin hayati önemi ele alındı. Gençlik ve Girişimcilik Merkezi'nde afet bölgesinde medya enformasyonu başlığıyla gerçekleştirilen söyleşinin konukları, depremin ilk gününden itibaren 3 ay boyunca bölgede görev yapan gazeteci Erdinç Aksoy ve Sergen Sezgin oldu.
Çok fazla bilgiye ihtiyaç duyulduğu, doğru bilginin çok daha fazla önem kazandığı bir dönem afet dönemleri. Bunların içerisinde en büyüğü tabii depremler. Afet bölgelerinde görev yapmak, savaş bölgelerinde görev yapmak bir gazeteci için çok zor, çok zor koşullar altında görevlerini yerine getiriyorlar. Ama oradaki asıl zorluk da tabii bu afeti, bu savaş durumunu yaşamış insanlar ve onların hikayeleri. Bunları anlatmak konusunda da önemli bir görev üstleniyorlar.
İnsan olmak mı, haberci olmak mı? Yani bunu en çok sorguladığımız dönem galiba Hatay depremiydi. Çünkü çok fazla şeyle karşı karşıya kaldık, çok fazla şey yaşadık. Yeri geldi duygularımızı bir kenara koymak zorunda kaldık. Yeri geldi duygularımızla çalışmak zorunda kaldık.